Merhabalar, ben operatör doktor Emre Özdemir. VM Medical Park Mersin Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Ayrıca Atakaş Hatayspor Kulübü'nün kulüp doktorluğunu yürütmekteyim. Menisküs yapıları hepimizin dizinde bulunan, aynı yastığa benzetebileceğimiz özellikle yükü transfer etmeye yarayan organlardır. Menisküs yırtıkları sportif yaralanmalar sonrasında olduğu kadar günlük hayatta da sıklıkla karşılaştığımız kliniğe başvuru sebeplerinden bir tanesidir. Tüm menisküs yırtıkları ameliyatla tedavi edilmiyor. Aksine yırtık da olsa biz menisküsü olabildiği kadar dizin içerisinde tutmak istiyoruz. Kilitlenme, takılma ve geçmeyen ağrı yapan durumlarda ameliyat tercih edilebilir. Ameliyat dışı tedavi seçenekleri arasında diz içi uygulamalar ve fizik tedavi seçenekleri başta gelmektedir. Cerrahi uygulamalarda ise öncelikle menisküsün artroskopik olarak tamiri ön plandadır. Tamiri mümkün olmayan menisküs yırtıklarında ise yırtık olan kısmın çıkarılması temel tedavi çeşididir.